Herkese merhabalar. Ben Songül, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tarif, çok güzel bir lezzetle karşınızdayım. Bugün size bostan kebabı yapacağım. Adını nereden aldı bostan kebabı? Bu görmüş olduğunuz patlıcanlardan. Bunlar bostan patlıcanları. İşte Köyceğiz yöresinde bunlara topan patlıcan da diyorlar. Ben de size değişik otantik isimler bulma, <laughs> bulayım diye adını bostan kebabı koydum. İnşallah beğenirsiniz. Hep beraber yapmaya başlayalım isterseniz. Malzemelerimizi sayalım. Daha sonra yapmaya başlayalım. Evet. Şimdi patlıcanımız var işte. Şöyle yuvarlak güzel bostan patlıcanlarımız var. iki yüz elli gram kadar kıymamız var. Maydanozumuz, soğan, sarımsak, domates. Şöyle değişik, güzel, ilginç biberimiz var. Dolma biber mi, işte sivri biber mi, ne olduğu belli olmayan bir biber çeşidimiz var. Bir kaşık salçamız, bir tane yumurtamız, kırmızı biber, karabiber ve kimyonumuz var. Benim değişmez, biliyorsunuz, baharatlarım bunlar. Şimdi yapmaya başlayalım. Önce patlıcanları doğrayalım, şey soyalım, e, kızartmaya başlayalım. Onlar kızarırken biz köftesini hazırlayacağız. Ocağımızın altını yakalım. Ama ne zormuş bu YouTuber'lık falan da, yemek yapmakta sürekli düşünüyorsun ne yapayım, ne pişireyim, değişik. Bir de benim çocuklar da habire anne değişik şeyler yap diyorlar. İyi de ben nereden bulayım her zaman değişik şey, işte ben anne yemekleri yaparım. Ee, İnşallah değişik Çin mutfağı istiyorlar. Japon mutfağı istiyorlar. <laughs> Nereden bulayım ben onlara Çin mutfağını, Japon mutfağını? Ne güzel şöyle güzel patlıcan yemeği varken, güzel Türk mutfağının güzel yemekleri varken ne gerek var? Değil mi? Şu patlıcanlarımızı şöyle güzel yuvarlak şekil vererek soyuyoruz. Hiç unutmuyorum, bir keresinde ortaokula gidiyorum Ankara'da. Ee, abimler de bekar evinde kalıyorlar. Ee, onlar da işte ye, ben de orta ikinci sınıfa gidiyorum, orada okuyorum. Ee, onlar da yemek istediler benden. Bir gün bir patlıcan yemeği yapayım dedim. Şeyde, tenceremiz de biraz büyüktü. Ben normal annemin yaptığı gibi normal böyle bir patlıcan yemeği e, koydum ocağa. Yalnız tencerenin <laughs> tamamını suyla <laughs> doldurdum.
Bekliyorum, e, pişir, e, pişmiyor, su da bitmiyor. E, yazık, ne yapsınlar, abimler de şimdi okuldan geldiler. Üç tane abim vardı, üçü de üniversitede okuyordu orada. Geldiler ve o e, sulu patlıcanı yemek zorunda kaldılar. E, kulakları çınlasın, Perihan ablam var benim Ankara'da. O da hala bugün olmuş, üzerinden yıllar geçmiş. Hala bana Songülcüm sulu patlıcan yapıyor musun diye soruyor. E, hayır ablacığım, artık sulu patlıcan değil, susuz patlıcan ve hatta kebap bile yapıyorum yani. Bugünkü videomu sana armağan ediyorum e, canım Perihan ablacığım. Benden yaşça bayağı büyüktür kendisi. E, her ne kadar kabul etmese de. E, ama işte ne yapacaksın hayatım? Yaş söz konusu olunca biraz hassassın o konuda ama yapacak bir şey yok işte. İlerliyor. Zaman maalesef durmuyor. İlerliyor. Bugünkü yemeğim sana gelsin. Geçen gün mesaj atmış herkese. <laughs> Bana ne zaman sıra gelecek? Herkese armağan ettin ettin, ben ne olacağım diye. Aslında ben ona bir şöyle güzel bir Kürt pilavı yapacaktım. Kürt pilavı, evet, bir gün onu da yapacağım inşallah. Şöyle e, bulgur pilavı. Tabii ona bir kuzu eti lazım. Güzel kemikli kuzu etiyle bir Kürt pilavı yapacağım. Artık onu da kime armağan ederim bilmiyorum Perihan'cığım ama bugün sana bostan kebabımı armağan ediyorum canım. Evet. Patlıcanlarımızı. Şöyle altını da biraz alalım da te- şeye koyduğumuz zaman tepsiye e, şöyle dik dursun yani. Patlıcanın hepsini aldın demeyin. <laughs> Mecburen böyle yapmak zorundayım. Evet, şimdi patlıcanlarımız hazır. Yağımız kızınca patlıcanları içine atacağız. Şöyle güzelce kızartacağız. Hepsi aynı boyda oldu mu acaba? İşte idare eder. Patlıcanlarımızı oraya koyduk. Şimdi şöyle şurayı bir kenara alalım. Patlıcanların içine koyacağımız köfteyi hazırlayacağım. Ben şimdi soğanları küçük küçük doğrayacağım, soğanı içine koyacağım soğanı. Neden? Çünkü rendelediğimiz zaman e, soğanın acısı kıymaya geçiyor. E, o da hoş bir tat olmuyor. Onun için şöyle küçük küçük soğanlarımızı içine doğrayalım. Bir tane soğan koydum içine. Şimdi çok fazla soğan da koyup da kıymanın tadını öldürmeyelim. Şöyle sarımsaklarımızı da doğrayalım içine.
Bugün ben soğanları biraz erken soydum ve dolaba koyduğum için gözlerim yaşarmadı. E, bu bir püf noktasıydı. Soğanlarımızı e, kullanmadan önce biraz dolapta bekletirsek e, göz yakmıyor. Sarımsaklarımızı da doğradık. Ah işte işin şey tarafı ne biliyor musunuz? Müzik yok. Yani ben söylerken acaba, yani yaparken söylesem olmaz mı acaba bilemiyorum. Ben de müziksiz bir iş yapamıyorum. Yani şu YouTube beni me- mecbur etti müziksiz yemek yapmaya. Halbuki şöyle olacak, böyle bir bol acılı arabesk, bir Uygar Doğanay olacak. Ondan sonra bir Ferdi Tayfur olacak. Ah, hiç fark etmez, benim için bol acılı olsun da herkes bana bunlar bunları dinlerken e, şey bunalıma girmiyor musun falan diyorlar ama ben hep çok konsantre oluyorum ya. Bu bol acılı şarkıları dinlerken insan konsantre olur mu? Ben konsantre oluyorum yani. Şimdi sırada maydanozumuz var. Maydanozları da doğrayalım. Maydanozumuzu da doğradık. Bir tane de yumurtamızı kıralım içine. Şöyle mis gibi bir köy yumurtası. Hop. Evet. Şu yağımıza bakalım kızmış. Evet. Şimdi baharatlarımızı da e, atacağız köftemizin içine. Şöyle bir açalım. Bir, bir çay kaşığı kadar karabiber koydum. Bir çay kaşığı da kimyon koyuyorum. İki çay kaşığı da kırmızı pul biber koyacağım. Biraz acılı olsun. Evet. Şimdi bunu bir güzel yoğuralım. Tuzu da ilave ettim arkadaşlar. Köftemiz hazır. Şimdi şöyle patlıcanlarımızı bir çevirelim. Oh, mis gibi kızardı.
Misafirler için de çok güzel, farklı bir şey olur. Hem görüntü açısından da güzel olur. Tavsiye ederim, yapın yani. Gerçi izleyicilerim e, genelde yaptığım yemekleri yapıyorlarmış ve e, çok güzel olduğunu, çok beğendiklerini söylüyorlar. E, teşekkür ediyorum. Ben de mutlu oluyorum tabii ki bunu duyunca. Daha da hevesleniyorum. Acaba haftada kaç tane video çeksem falan diye de düşünmüyor değilim yani. Ama zor bir işmiş bu. Ee, bir de habire bunu düşünüyorum. Yani şimdi benim o kadar çok işim var ki e, hangisini düşüneceğimi <laughs> bilmiyorum. Bu sefer de bu çıktı, ne yemek yapsam. Ondan sonra işte şey e, ne zaman yapsam. O zamana kadar böyle salçamız için de bir su hazırlayalım yemeğimizin üstüne. Şöyle bir yemek kaşığı kadar salça aldım. Bir çay bardağı suyla inceltelim bunu, salçamızı. Böyle daha iyi. Bak. Ben şimdi patlıcanların şekline, şemaline baktım. Birazcık böyle uzun olunca patlıcanlarımı kızarttıktan sonra ikiye böldüm. Ee, görüntü olarak biraz daha güzel olsun. Hem çok fazla e, fırına girecek çünkü. Suyunu çekmesi lazım. Biraz tepsime uzun, uzun geldi patlıcanlar. Onun için patlıcanlarımı böldüm. Şurayı göstermek istiyorum. Evet. Şu patlıcanlarımızın içini biraz şöyle açalım.
Size bir Ramazan menüsü olarak hani e, bir tavsiyede bulunayım. Şimdi biz patlıcanı yaptığım zaman ben genelde bu tarz patlıcanı yanına çorba, e, çorba olarak yoğurt çorbası yaparım. Dövmeli yoğurt çorbası. Bir de güzel pirinç pilavı yaptığınızda oh mis gibi bir menü olur. Sizi bir, bir akşam ne yapayım derdinden kurtarmış olayım. Yoğurt çorbası, bostan kebabı, pirinç pilavı. Evet, şimdi ben bir sonraki videomda yoğurt çorbası yapacağım. Yoğurt çorbasının e, bir sürü çeşidi var bende ama size dövmeli. E, bizim daha önce de söylemiştim Kırşehir Çiçek Dağlıyım diye. Bizim düğünlerimizde çok meşhur bir e, çorbamız vardır. Yoğurt çorbası. E, onu yapacağım size. Düğünlerde olmazsa olmazımız yoğurt çorbası. Bir patlı, bir yemek, bir sulu yemek, patlıcan ya da e, işte ne bileyim dolma biber falan o tarz bir şey. E, bir Kürt pilavı, kuzu etli pilavı yaparsınız. Böyle güzel büyük bir tepsiye koyarsınız. Üzerine de şöyle bir kuzunun iki kilo kadar, yaklaşık iki kilo kadar kuzuyu da üstüne haşlanmış böyle güzel kuzuyu da üstüne yerleştirirsiniz. E, bir de daha önce yapmıştım videomda üzümlü tatlısı. Üzümle yapılan tatlı. Bizim düğünlerdeki vazgeçilmez menümüzdür. Beyobası'nda da düğünlerdeki menüleri söyleyeyim size. Ee, ekşili tavuk çorbası vardır. Bir gün size onu da yapacağım, ekşili tavuk çorbasını. Kuru fasulye yemeği, etli nohut yemeği. Buranın kesinlikle vazgeçilmesi patates kızartması, yoğurtlama derler. Çok meşhurdur. Olmazsa olmazlarıdır düğünlerde. İlk geldiğimde ben biraz tuhafıma e, bol çeşitli oluyor buranın yemekleri. Dediğim gibi işte çorba var, e, kuru fasulye, etli nohut, yoğurtlama, salatası, bir de zerde var tatlıları. Ha bir de keşkek var. Evet, tavuklu keşkekleri vardır. Bayağı zengin bir menüleri var yani düğünlerde. Benim de en sevdiğim keşkektir. Şöyle üstüne söylemesi ayıp, böyle bol tereyağı döktüğünüz zaman mükemmel oluyor. Gerçekten güzel pişiren olduğunda e, tabak tabak ye yani. O kadar güzel bir lezzet. Bir gün yapayım diyeceğim size. <laughs> Ama hiç onu bilmiyorum ama öğrenip yaparım. Ya da bir arkadaşımla beraber yapayım. Evet, burada benim çok samimi olduğum bir arkadaşım var, Nursel. Ee, o da çok güzel lezzetli yemekler yapar. Onunla bir şey yapalım, bir gün keşkek yapalım size. Tavuklu keşkek.
Ben o zamana kadar fırınımızı da açayım. Fırında arkadaşlar şöyle bir e, ben altmış dakikaya ayarladım. altmış dakika. iki yüz elliye ayarladım. E, ısınsın. iki yüz elli iyidir. Zaten patlıcanı şey olmuş oluyor. Köfte de çabuk pişer içinde. Onun için iki yüz elli derece iyidir. altmış dakika ayarladım ama daha erken de pişebilir. Daha geç de pişebilir, bilmiyorum şimdi. Çok ayrıntılara şey değil, işte göz kararı bakarsınız. Aa, pişmiş dersiniz ve çıkarırsınız yani. Çok teknik bilgiler veremeyeceğim bu konuda. Evet, patlıcanlarımız kızarıyor. Bitmek üzere. Ben dün ve bugün temizlik yaptım güya. Ama işte tatlı yemek yapacağım derken, patlıcan yemeğini yapacak, bostan kebabı yapayım derken bütün evime kızarmış yağ kokusu aldı. Halbuki ne güzel temizlik kokuyordu. Şimdi şu patlıcanları gördüğünüz gibi böyle bölüyorum. Çünkü de, dediğim gibi şey oldu. Uzun oldu. Aman da. Perihan ablacığım inşallah beğenirsin bostan kebabımı. Ben eminim hemen izler izlemez e, topan patlıcan aramaya çıkacaksın. Bostan patlıcan aramaya çıkacaksın. E, inşallah bulur ve yaparsın sen de. İşte benim kadar güzel yapamamış olsan da e, yani idare eder herhalde. <laughs> Canısı benden üç yaş büyük, pardon üç yaş diyorum ya. beş yaş büyük ablacığım benim. Her zaman benden küçük olduğunu iddia eder. Halbuki benden beş yaş büyük yani. Boş ver, gönlün geç olsun, genç olsun. Son patlıcanımızı da aldık. Onu da şöyle bir... Şimdi şöyle dediğim gibi e, nasıl biber olduğu belli olmayan, dolma biber mi, sivri biber mi <laughs> olduğu belli olmayan biberlerimizi de şöyle atalım. Her yer yağ oldu. Her yer yağ oldu gördüğünüz gibi.
Patlıcanlarımızın içine oyuyoruz şöyle. Biraz sıcak soğuyana kadar ben biraz kaşıkla şey yapayım. Sonra köftelerin içine yerleştirirken daha güzel bir şekilde. Yani illa bostan patlıcan olacak diye bir şey yok. Normalde normal patlıcanlardan da biraz iri seçerseniz onunla da yapabilirsiniz. Ne oluyor size? Bence yeter. Hop. Biberlerimizi de alalım. Ay bunlar kızarınca şişti. Aman da aman ne güzel oldu böyle. Evet, şimdi patlıcanlarımız hazır. İçine oydum ben. Ee, şimdi köftelerimizi hazırlayıp içine koyacağız.
Saçımız doğru.
Patlıcanlarımızın içine yerleştiriyorum. Bol bol koyduk. Şimdi köftemiz yetmiyor. Çok mu güzel oluyor ne? Ben yaparım da güzel olmaz mı? Görkem bilir, Görkemciğim bir öğretmen arkadaşım var Ankara'da. Beyobası'nda en güzel kim yapar Görkem? <laughs> Kim yapar söyle? Songül ablan yapar tabii ki. Evet, şimdi patlıcanlarımızı da hazırladık. Köftelerimizi içine koyduk.
Saçını biraz çeksin.
Nasıl?
Ha.
Şurada Yani şeyde şeklimiz de bozulmasın yani saçlarımız falan. <laughs> Biberlerimiz vardı ya kızarttığımız. Onları şöyle güzelce üstüne yerleştiriyorum. Aman da aman miniş biberlerimiz çok güzelmiş. Size her videomda neredeyse söylüyorum ya, sevgiyle yaparsanız e, yemekleriniz çok daha güzel, lezzetli olur diye. İşte biberi de severseniz, böyle yaptığınız sebzeleri severseniz yemekleriniz de güzel olur. Bak sevgimi şöyle şuradan şöyle geliyor sevgim şimdi içine. Kendimi kaybettim bu biberleri görünce. Evet. Tamamdır bu da. Şöyle aralarına birazcık domateslerimizi şöyle bıçakla bir delelim. Aralarına domateslerimizi de yerleştirelim. Köpek sallanmış. Dur. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarımız hazır. Onları hazırladık. Domateslerimizi koyduk. Biberlerimizi yerleştirdik. Şimdi üzerine e, salçalı suyumuz var. Onu bir kaşık e, domates salçasını ben e, şöyle bir suda incelttim. Tepsimize dökelim şimdi. Birazcık daha koyalım. Çok sulu patlıcan olmayacak, merak etmeyin. <laughs> Perihancığım. Çok sulu değil ablacığım. Normal sulu. Evet, görmüş olduğunuz gibi patlıcanımızı da hazır. Ay, biraz da göre şey olsun, şöyle maydanoz koyalım. Pişmeden de görünsün. Hı. Tamamdır. Yemeğimiz fırına girmeye hazır. Yalnız bir şey daha söyleyeyim. Biraz e, üzerine tuz ekleyelim. Ben şimdi köftenin harcına koydum tuzu ama patlıcanları kızartırken tuz dökmedim. Şöyle biraz tuz, hatta böyle elimizle dökelim de iyice sevgimizi de kattık içine. Şöyle güzelce. Aman bu da yeme de yanında yat patlıcan oldu bence. Nasıl bir kebaptır bu arkadaş?
Fırınımıza da koyalım. Şöyle fırınımıza koyalım. Ee, yemeği e, fırınımıza koyduk yemeğimizi. Yemeğimizin pişmesini bekleyelim. Piştikten sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, bostan kebabımız hazır. Ee, görüntüsü de çok güzel oldu. İnanın çok da lezzetli oldu. Yani daha doğrusu ben yaptım, tabii ki lezzetli olacaktı. Şuradan bir tane servis için şöyle koydum. Bir tane domatesimizden aldık. Bir tane de kırmızı biberlisinden koyalım. Şuraya da güzel bir pirinç pilavı iyi giderdi. Dediğim gibi Ramazan menüsü olarak bunu işte bir yoğurt çorbası, pirinç pilavı ve bostan kebabı olarak hazırlayabilirsiniz. Misafirlerinize diyeceğim ama işte misafir kabul etmek de yok artık. Artık ev haline yapıp e, sunabilirsiniz. Ellerime sağlık. Gerçekten yine çok güzel oldu. Sevgili Perihan ablacığıma armağan ediyorum bostan kebabını. O da bağı bostanı çok sever. Tam da böyle üzerine oturdu. Sevgili ablam, e, keşke bir arada olsaydık da beraber yiyebilseydik. Ama işte kısmet. Artık ne diyeyim? Bahara, bir başka bahara inşallah görüşmek üzere. Hep beraber oturup yemek yemek üzere. En büyük arzum, dileğim o. İnşallah işte e, bu yasaklar bittikten sonra bir Ankara'ya gelip hep beraber e, toplanıp şöyle bir otuz kişi kadar <laughs> yemek yemeyi çok özledim. E, afiyet olsun arkadaşlar. Videomu beğenip e, kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Bakın bekliyorum, sizin için bir sürü emek veriyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.